Mevsim değişikliklerinde grip, nezle gibi hastalıklar kaçınılmaz oluyor. Sonbahar ruhsal olarak da insanlara etkiliyor. Peki mevsim geçişlerinden etkilenmemek için neler yapmalıyız? Fatma Demir Turgut bu sorunun cevabını uzman konuklarından aldı. İzliyoruz.
Eylül ayı ile birlikte hastalıklar da kapımızı çalmaya başladı. Kime sorsanız gribe yakalandığını söylüyor.
Hastayım şu anda.
Çok geçmiş olsun. Neyiniz var?
Grip olmuşum. Boğazlarım şişmiş.
Hastayım zaten. Şeker hastasıyım. Şu anda zor yürüyorum yani.
Çocuklar da tabii hassas olduğu için bu okul döneminde getirip bulaştırma. Mesela oğlum şimdi evde hasta, aklım onda.
Yani hava değişiminden.
<laughs> Hava değişiminden.
Ben de C vitamini vesaire takviyelerle ayakta durmaya gayret ediyorum işte.
Sonbaharla birlikte pek çok kişi kendini yorgun, bitkin, keyifsiz ve isteksiz hissediyor. Mevsim değişikliğinde neler yapmalıyız ki kendimizi hem ruhen hem de fiziken iyi hissedelim? İşte bu sorunun cevabını almak için uzmanlardan görüşler alacağız. Hemen içeriye geçiyoruz. Mevsim geçişlerinde grip, nezle gibi hastalıklar kaçınılmaz oluyor. Acaba bu hastalıklardan nasıl korunabiliriz? Profesör Doktor Yavuz Baykal'a soracağız. Efendim, nasıl korunabiliriz nezleden, gripten mevsim geçişlerinde?
Mevsim geçişlerinde tabii ki kişilerin alması gereken tedbirler. Bunlar bir defa giyim üzerine dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü neden? Eğer siz sıcak havadan soğuk havalara geçerken tedbirinizi almazsanız bu sizin vücut direncinizi düşürecek. Dolayısıyla hastalara davetiye çıkacaktır.
Okulların açıldığı bu dönemde çocuklar da en çok gribal enfeksiyona yakalanan grup.
Sınıfta bir tane bulaşıcı hastalığa sahip bir kişi varsa o kişi mutlaka ortamdan tecrit etmek gerekiyor. O kişi mutlaka bir doktor kontrolünde olması gerekiyor veyahut da arkadaşlarından ayırt edilmesi gerekiyor.
Özellikle şeker, tansiyon, kalp gibi hastalığı olanların Eylül-Aralık ayları arasında grip aşısı yaptırmaları öneriliyor. Sonbaharda çoğu kişi ruhsal olarak da iyi hissetmeyebiliyor.
Hava kapalı olduğu zaman otomatik olarak etkileniyor tabii insan, yani yazın güneşli havasından sonra birden sonbaharda havalar kapalı olunca insan da psikolojik olarak biraz bir şey hissediyor yani.
Bünyemi sağlam tutacak şekilde besleniyorum. Sinir sistemi sağlam tutacak şekilde besleniyorum. Esas beslenmeyle ve gönül huzuruyla yaşamakta.
Oh ne güzel.
Sonbaharı yaşadığımız bugünlerde çoğu kişi kendini depresif hissediyor. Acaba neden depresyonda gibiyiz? Neler yapmamız gerekir? Klinik psikolog Esra Başüz'e soracağız. Efendim neden sonbaharda kendimizi depresyonda gibi hissediyoruz?
Öncelikle güneş ışınlarının azalmasıyla birlikte kişiler kendilerini daha fazla depresif hissetmeye başlıyorlar. Ayrıca beynimizde melatonin denilen bir hormon var. Yapılan araştırmalarda karanlıkla birlikte bu melatonin hormonunun daha fazla salgılandığını bulmuşlar ve bu hormonun çok salgılanması da bizim daha mutsuz hissetmemize yol açıyor.
Sorumlulukların ve maddi harcamaların arttığı bu aylarda güneş ışınlarından bolca istifade etmek gerekiyor.
Bu dönemlerde güneşli havalarda, açık havada açıkçası vakit geçirmeye çalışmanın çok büyük önemi var. Hatta mümkünse doğayla baş başa vakit geçirmeye çalışılmalı. Düzenli egzersiz yapmak çok faydalı. Çünkü egzersiz yaptığımız zaman vücudumuzda endorfin hormonu salgılanıyor ve bu hormon bizim mutlaka daha hani mutlu hissetmemize neden oluyor. Bu açıdan çok önemli.
Bu aylarda en önemlisi de sağlıklı beslenmek.
Ben pek hastalanmıyorum da beyim hastalanır. Ben fazla hastalanmıyorum.
Ne güzel. O zaman ne yapıyorsunuz hastalanmamak için?
Ben her gün mesela zencefil, toz zencefil yerim, salatama koyarım. Her gün kaç senedir. Bilmem, bana sanki o iyi geliyor gibi geliyor.
Mevsim değişikliğinde hastalanmamak için şüphesiz beslenmenin de önemi çok büyük. Acaba bu dönemde nasıl beslenmeliyiz? Hemen beslenme uzmanı Fatma Turanlı Vardarer'e soruyoruz. Efendim bu dönemde nasıl beslenmeliyiz ki hastalıklara yakalanmayalım?
Mevsim geçişleri en çok hastalandığımız, hatta şu anda çok fazla gripal enfeksiyonu geçirdiğimiz bir dönem. Gripten ve bağışıklık sistemimizi güçlendiren gıdalardan, gripten korunmak için bağışıklık sistemimizi güçlendiren gıdalardan tüketmemiz çok önemli. Bu da en başta C vitamininden zengin beslenmek anlamına geliyor. C vitamini en çok içeren yiyeceklerin başında yeşil yapraklı sebzeler, biber, domates gibi sebzeler. Onun dışında meyvelerin bir kısmı gelebiliyor. Ama C vitamini dışında da şu mevsim geçişlerinde yaşadığımız depresyon, sıkıntı ve o tarz rahatsızlıklardan da kurtulmak için B vitaminlerinden de zengin beslenmemiz gerekiyor. Aslında bu mevsimde dengeli ve sağlıklı beslenmek hem bağışıklık sistemimiz ve hastalıklardan korunmak açısından önemli, Hem depresyona karşı daha dirençli ve güçlü olmamız açısından önemli ve dengeli beslenmeye dikkat etmeliyiz diyebilirim.
Bu mevsimde mesela diyet yapanların gribal enfeksiyonlara daha çok yakalandıklarını görüyorum etrafımdaki arkadaşlarımdan. Bu doğru dürüst bir diyet yapmadıkları anlamına mı geliyor yoksa diyet bağışıklık sistemini düşürüyor mu?
Çok kısıtlı bir diyet yapıyorsanız, yani düşük kalorili bir diyet yapıyorsanız zaten belki de vitamin mineral desteği gerekiyordur. Gerçekten eksiklikler olmuş olabilir. C vitamini daha düşük alınıyor olabilir. Çünkü gıdalarla C vitamini her ne kadar çok aldığımızı zannediyorsak da diyette meyveyi kısıtlıyor insanlar. Bir miktarları azaltıyor. O zaman tabii vitamin minerallerden de eksik almak söz konusu olabiliyor. Yanlış değil de eksik, belki de yanlış diyetle alakalı olabilir bunlar.
Şimdi isterseniz yiyeceklere dönelim. Arkamızda yiyecekler var demiştik. Acaba hangilerini daha çok tüketmeliyiz? İsterseniz sizden dinleyelim.
Buradaki yiyeceklerin hepsi son derece sağlıklı. Bakın şurada bir sadece kızartma var. Onun dışındakilerden bahsedebilirsek, yani kalorisi yüksek olduğu için çok fazla kızartılmış yiyecekleri önermiyoruz ama domates zaten C vitamini için çok önemli olduğunu söylemiştik. Maydanoz C vitamini için çok önemli olduğunu söylemiştik. Burada buğdaylı bir salata var. Buğday hem protein hem mineral açısından hem de posa açısından çok kıymetli. Biz hep tam buğdaylardan bahsederken aslında bu tarz yiyeceklerden bahsediyoruz. Mutlaka sebze olmalı diyoruz hayatımızda. İşte zeytinyağlı taze fasulyemiz, bamyamız, burada yine çok çeşitli bir salatamız. Yani sofranızda bence bu gruptan ya şöyle karışık bir salata çeşidi, mutlaka yoğurt, mutlaka birazcık karbonhidrat ama sağlıklı karbonhidrat içeren bir yiyecek. Bu böyle buğday salatası olabilir, bulgurlu bir şey olabilir, bir mercimek çorbası olabilir, nasıl istiyorsanız. Onun yanına da bir sebze yemeği ilave etmek en güzel olacaktır.
Çocukların beslenmesi de sanıyorum önem taşıyor değil mi bu mevsimde?
Asıl en önemlisi, asıl en önemli ve okula başladılar. Okulda çok değişik çocuk gruplarıyla bir araya geliyorlar ve herkes birbirine hastalık taşır hale geldi. Onun için çocukları kahvaltısız okula göndermiyoruz. Mutlaka meyve koyuyoruz yanlarına. Birazcık ceviz, fındık gibi desteklerini ilave ediyoruz ve sebze yedirmeye çalışıyoruz. Aslında çocuklara sebze pek fazla yemediklerini biliyoruz.
İnsanlar neden böyle çok karbonhidratlara ve tatlılara yöneliyorlar?
Bu mevsim.
Bu mevsimde evet.
Bu tamamen ısı değişikliği ve biliyorsunuz gün ışıkla alakalı. Yani ışığı daha azalmaya başladık. Güneş enerjisi endorfin salgımızı da artırıyor. Onu da daha yavaş yavaş azalmaya başladık. Dolayısıyla bir depresyona, yani o yaz döneminden daha inaktif döneme ve depresyon dönemine girdik. Bu da endorfin salgısı istiyor vücudumuz. Karbonhidratlar biliyoruz ki onları yediğimizde daha mutlu oluyoruz. Onun için daha çok karbonhidrat isteğimiz oluyor.
Mevsim geçişlerinde yapmamız gereken önemli şeylerden biri de sağlıklı beslenmek. Ben de beslenmeme özen gösteriyorum. Size de sağlıklı beslenmenizi öneriyorum.